Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün R P'deki buz U A Z, buz tava, buz uçağı çıkarmaya çalışacağız. Hadi bakalım oynatalım. Sandıklarımızı alıyoruz. İki tane buradan geldi. Buradan kaç tane gelecek? dokuz, on, on dört, on beş, on altı. Galiba on yedi. Aynen on yedi. on yedi tane buradan aldık. Şimdi açmaya başlayalım arkadaşlar. on dokuz tane var. Bir tane açalım bakalım. üç tane çıktı. Bir tane açtık. Gümüş parçacık. Üçlü deniyoruz. Kıyafeti verdi. Kıyafet idare eder. Kıyafet çok var bize, gerek yok da işte. U A Z çıksa iyi olur da. Tava verdi. Bekliyoruz. Güzel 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 güzel. Gümüşten devam. Devam gümüşten. <laughs> Oo. Sıkıntı. Kıyafeti verdi bir. İşte malzeme parçacığı falan verdi de. Bir de tavaya bakalım. Hmm, tava da güzel. Kötü değil. Kıyafet de iyi. Kötü değil de. En azından U A Z ya da uçak tavayı verse daha güzel olacak da. Şans da çıkmıyor tabii. Malzeme sandığı patlattık. Bir şey çıkmadı. Hadi bakalım. Hmm, süreli. Paso süreli atıyor zaten arkadaşlar. Anca yüzleyince bir kıyafet verdi. Başka bir şey vermedi bu zamana kadar. Yani bu malzeme sandığında süresinde. Biraz da öylesine açtık işte. Evet arkadaşlar. Buz U A Z'a devam. üç tane de buradan alacağız. Bakalım üç taneden ne verecek bize. Hadi bismillah. Parçacık değil arkadaşlar. Gümüş. Ne yapacaksın? Gümüş. Yok, bitti. <sighs> Şans yok. Klasikte bakalım. Klasik açalım bir de. Ne verecek? Bundan da bir şey vermez büyük ihtimalle de. Gümüş parçacık. Ne yapacaksak bu gümüş parçacığı. Klasik parçacıkta malzeme par şey klasikte premium parçacığa işe yarıyor da. Buradan da bir malzeme varmış, onu da alalım. Bir de onu patlatalım bakalım ondan ne verecek. Küt.
<laughs> Arkadaşlar şimdi U C'miz var gördüğünüz üzere. İlk baş bir şeyleri deneyeceğiz. Buz, e, U A Z devam yani onlara. Bakalım onlardan ne verecek. U A Z, tava ya da paraşüt alabileceğiz mi? Pardon, uçağı. Bakalım. Kaç tane var elimizde? on üç tane var. Bir onlu açalım. Bakalım. Hadi be. Paraşütle. Köfteci arabası verdi. Köfteci. Çıkmıyor arkadaşlar. Çıkmıyor. Kimisine şans var, çıkıyor. Bunları da birer tane açalım. Ee, normal yani veriyor bir tane, bir tane daha. Yok. Bir tane daha. Yok. İki tane parçacık, bir tane gümüş. Kalmadı zaten bir şey de. Kıyafeti, paraşütü, tavayı, bir de köfteci arabasını verdi. yüzde yirmi sekizde şansı yapmış. Kalmış. Denemeyiz herhalde bir tane ya. Yeter artık bu. Şimdi önemli olan asıl meseleye geleceğiz arkadaşlar birazdan. Asıl mesele A K deneyeceğiz. Ondan sonra eğer A K'de A K çıkmaz büyük ihtimalle, zaten iki yüzde çıkıyor da. Yani çok nadir, belki şans eseri çıkarsa çıkartabiliriz de A K'yi deneyeceğiz. altı veriyor. yirmi verseydi iyiydi. Kaç tane var? altı tane var. on dört tane de istiyor açmayı. Keşke ilk başta R P puanı yazsaydık da neyse, sağlık olsun. Evet. Şimdi çevireceğiz. İlk de on U C şeyli indirimli, bakalım. Küt, malzeme, materyal. Güzel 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 güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Direkt atölyeye girip M dördü dördüncü seviye yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun ölüm mesajımız. Güzel oldu. Şansımız yüzümüze geliyor. Daha önce açtım A K'yi. on U C'li. İndirimli indirim kartı da vardı. yirmi iki defa açmışım bak. Az önce bir iki defa da, bir defa daha açtım. yirmi üç oldu. yirmi üçte şey verdi yani, materyal verdi. Bir onu daha deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Yani sürprizini yaptı zaten bize de. Bir tane materyal verdi. A K şansına. Belki bir materyal daha alırız şansına. Görüyoruz bakalım ne olacak. Gümüş parçacık geliyor. Gümüş parçacık, gümüş parçacık. Bu ne ya? Bir tane boya. Bir sürü boya var. üç yüz elli dört yüze yakın boya oldu herhalde. Bir onu daha patlatalım ya.
Bir onu daha gider. Onu da deneyelim. Şansımız yaver gider inşallah. Gümüş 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 nereye kadar ya? Bak gidiyor materyalin yanında gümüş de duruyor ya. Bak yine boya. Zaten standart ya. Gümüş, boya, bir de parçacık işte. Bak görüyor musun? Vermedi. Neyse sağlık olsun. Bir tane materyali aldık. Ama yeter arkadaşlar. Uzi'ye geçiş yapalım bence. Bir de Uzi deneyelim. Yani iki yüzde veriyor. iki yüzde fullesek iki bin yedi yüz. Zaten beş yüz kırktan beş defa anca açar. dört defa. beş defa aynen. Onu da zaten elli tane açmış olur. doksan. Gerek yok. Uzi bir deneyelim bakalım Uzi'de ne verecek. Zaten kaçta fullüyor ki bu? Ortalama herhalde beşte fulllemesi gerekir diye biliyorum. Çünkü on tane açınca bir tane şey yüzde iki doldurur. on tane açınca yüzde yirmi doldurur. Yani bizim U C yeter. Aynen. Hadi bakalım. Fazla çıkarttı. İlk onda ne verecek? İlk onda genelde boş veriyor arkadaşlar da. Bakalım. Aynen. Boş çıktı. <sighs> Bekliyoruz bakalım. Materyal Uzi iyi mi? İdare eder. Yani çıkarsa güzel olur mu? Olur. Çünkü sandık açıyoruz. Materyal çıkarsa daha güzel olur. Zaten amacımızı gerçekleştirdik gerçi. M dördü dört seviye yapacaktım ben. Bu oldu. A K çıksa güzel olacak da şansa işte. Kıyafet çıksa buradan kıyafetler de güzel aslında da. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Materyal işte bu. İşte bu iki oldu. Bir tane A K'den verdi. Bir tane buradan verdi. iki oldu. Bir tane yükselttik. Elimizde bir tane var şu an. Ya bunu fulllemek lazım. Belki fullleyince Uzi verir ya da materyal verir. Başka genelde boya veriyor ama. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü onlumuz galiba. Hadi. Kafalık verdi. Güzel. Siyah ajan kaskı diyor. Materyal. Materyal. Yok. Bir tane verdi. Kaç oldu? yüzde altmış olmuş. yirmi kırk altmış. Bak yirmi ilerliyor aynen. Hadi. Ne veriyor? Uzi. İşte bu. Uzi geldi. Bir materyal ver şunun yanında bir de. Boya. Boya. Materyal işte bu. Evet beş yüz kırka bir materyal bir Uzi çıkarttık. on numara oldu bu. İki materyal oldu. Bir Uzi çıktı buradan. Evet Uzi, Uzi'de şansımız var. Şansımız var Uzi'de. Uzi gayet iyi oldu. Hadi bakalım.
Bir tane daha verir mi diyeceğim ama zannetmiyorum ya. Ne yapacağım ben onu? Onu bunu ne yapacağım? Bir sürü var bunlardan. Gözlük verdi. İyi, yine güzel. Materyal. Ah be. Boya verdi. Evet. yüz oldu. Bu C de kalmadı. Boya mı verecek? Genelde boya veriyor ama Uzi verirse de güzel. yüzde otuz üç şansımız var. Nokta üç. üç üç üç. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, işte bu materyal. Kaç tane materyalimiz oldu? Bir Uzi'nin yanında çıktı. Bir ikinci de ikinci onda çıktı galiba. Bir de onda çıktı. Toplamda üç tane olması lazım. Bakalım. dördü yükseltmiştik zaten. Uzi'mize bakalım bir. Evet. Uzi de böyle. Materyal üç tane var. İzlediğiniz için teşekkürler.